Eğlenmek için
Öncelikle bize ben konularım bugün şöyle. Bugün sizlerle birlikte
figüranlar
elimde bir adet misina
star olamazlar. Bir de diyor ki biz ön plandayız, biz yarışıyoruz. Biz neredeyiz?
anneannem diyeyim.
Buranın ön planısınız.
Buna ihtiyaç yok.
Biz sizden daha çok yoruluyoruz.
Boncuklar.
Olmasa
Boncukları tam gösteremiyorum. Şöyle şu dursun tam. Rahat olalım. Hadi bakalım.
Söylediniz. Biz oranın ön planındayız, siz buranın dediniz. Ben de aksini söylemedim zaten.
Yukarı yukarı yu yu yu.
Bak mesela Reyhan teyze.
Yo yo. Yo yo yaparım ben bunu diyeyim ben.
Yaptınız ya.
Evet.
Madem öyle kendi odanızda
Böyle bayağı bir esniyor diyeyim.
Ama burası herkese
Hadi geç şuraya.
ait ya.
Renksiz olduğu için elimde bulamıyorum. Diğer videoda da aynısının gelmesini istiyorsanız renk ne? Buradaki renkleri size diyeyim. Kırmızı, şöyle bir sallanan başka bir kırmızı daha var. Turuncu. Mavi, neyse. Olan renk ben derim. Neyse hadi bakalım başlayalım. Ah, kanal yok ki. Bir şey de yazılmıyor yorum olarak. Bu kötü oldu. Neyse.
Önemli değil. Hadi bakalım. Peki.
Bu farklı olacak. Büyükler için şu an yapıyorum. Aralarda bir kolye de yapıyorum. Kolye olma.
Genelde
Ben bir kere götümden soktum. Ay.
ya da o da bana gelsin.
Tamam, küfürlü konuşmayacağım. Hadi. Şunu şöyle bir şeyler var bende.
Neslihan nerede ne yapacağını biliyor.
Ondan yapmam. Şunu kullanmadım. İnciyle bana yaptım ama hayır. En çok olan pembe. O yüzden pembe kullanacağım. Başlayalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Sen kendin mi? Ben her hafta
Çantam tutuyor onu. Kedi çantası.
Kayınvalidem senin videonu mu çekti?
Hadi pembeler. Hahal yapıyorum da küçük için şu an yapıyorum. Bir karış yapıyorum işte, neyse.
Kime neyi ispatlayayım?
Küçükler için bir karış yaparım. Göndermeyi bilsem yapacağım gönderme. Neyse hadi bakalım. Babam da öğrenelim.
Teyzeye misilleme mi yaptı? Kesinlikle ben de öyle anlıyorum.
Çocuk kanalı bu da.
O gelin benim gelinim nasıl gider? Reyhan temizlik yapar demiş.
Kız çok iyi niyetli olabilir.
Anneanneme soracağım. Anneanne bu seferki ne renk yapayım?
Anlamına da gelmiyor. Kız iyi niyetli.
Beyaz yok. Muzu.
Gel canım git gülüm. Gel canım git gülüm. Ben Neslihan'a yazık iyi niyetinden faydalanıyorsunuz diye düşünüyorum.
Videoyu kapıyorum. Bay bay.
Hiç evine gidip temizlemedin mi?
Çok, çok.
Kaynanan sende yararlandı mı?
Kapadım sanmayın.
Yararlandı. Yani.
Neyse kafadan atıyorum zaten gidiyorlar.
Ben mesela şu anda gelinime yaptırmıyorum mesela.
Senin gelinin zaten var.
Bak bir şey söyleyeyim mi
Anca kendi evini temizler.
İ butonuna bas.
Reyhan Hanım? Bir şey söyleyeyim mi?
Ana i butonuna bas.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben istersem öyle bir yapar ki.
İ butonu yaparım.
Ben istemediğim için.
Bir
İstesen de yapmaz.
Hayır.
Yanılıyorsun.
renkleri atarım. Değil. Yoksa karışık. Neyse renk olmasın.
Gelinimi alıp da gel orayı temizle, gel burayı temizle.
Gidelim.
Hoş değil bir kere ya.
Babamdan gitmeyi öğreneyim. İ butonu koyup gitmeyi öğrenirim.
Ayağı var, işini yapacak bu kadar.
Ve getireceğim. Tamam benim yandı.
Evet Fatih Bey, Allah yukarıda. Mesela bir ansızın Sercan'la gittiğimizde direkt yemeğimizi önümüze koyar.
Dın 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 kapadım.
Yıkamaya girerim.
Açtım.
Oturur.
Ya bu sesten duyuluyor ama anlaşılıyor.
Bana iş yaptırmaz. Ama hani dışarıdan diyorsunuz ya el işi yapmaz. Bana kalsa kendisi adaya gittiğinde ben evini temizliyorum, yemeklerimi yapıyorum, yaparım Fatih Bey, gocunmam.
Neyse ben konuşarak yaparım gidelim.
Bunda ayıplanacak, kınanacak hiçbir şey yok. İçimden geldiği sürece ben kötü bir gelin değilim.
Bir kırmızı bir pembe, bir kırmızı bir pembe.
Ha istesin, onunla da yaparım.
Heh, bir kırmızı. İlk pembe.
Aslında onsuz daha güzel yaparım.
Bu arada bir şey diyeyim.
Çünkü yanımda biri varken çekinirim.
En sevdiğim YouTuber var belli.
Daha insan kendi başına daha rahat temizlik yapar.
Han Kral. Deli Mine, Enes Batur'u az çok sevmem.
Ben gidiyorum Elif, haftada bir evi temizle desin.
Ama severim.
Yapmazsam gelsin yüzüme tükürsün. Bu kadar netim yani.
Nuri Lok.
Doğrusu bu.
Ya ben kendimi tanıyorum, gelinimi de tanıyorum.
Babamla karşılaşmış.
Herkes istediğini konuşsun, umurumda bile olmaz.
Neyse hadi bakalım.
Doğrusu bu ama.
Ben böyle sağlamken, elim ayağım tutarken bir de gelin diye iş mi yaptıracağım yani?
Gerisini unuttum. Ama Enes Batur'un da Dolunay şarkısı çok güzel.
Bana çok saçma geliyor.
Telefonuma zaten indirdim.
Herkesin kendi evi var.
Evi var.
Delimine balyoz.
Kayınvalidemin temizliği, büyük temizliği falan olduğunda beni çağırmaz.
Fena falan. Enes Batur Dolunay.
Hani çağırsa tabii ki de giderim. Biz mesela beraber Ramazan boyunca da hep beraberdik.
Annemler aslında Enes Batur'u sevmez ama
Yemeği kendisi yapar. Beraber kurarız.
bu şarkıyı çıkardı.
Birimiz bulaşık yıkarız, birimiz evi süpürürüz.
Annemler sevmeye başladı.
Ortaklaşa yaparız. Hani ama gidip de mesela bir günlük oturduğum mesela kayınvalidem uzakta olmuş olsaydı bir gün ona oturmaya gitseydim o arada onun temizliği vermezdim yani.
Dur sen de şöyle. Babam kanal açmak istiyor. Zaten bahsettiğim şeyden. Adı nedir?
Ben oraya oturmaya gitsem otururdum orada.
İzliyorum sürekli ya.
Ki kayınvalidem de yaptırmazdı zaten bana.
Box. Tamam gelsin demeyeyim, komik o.
Hani neden yaptırmadığımı da söyleyeyim yani Fatih Bey, gerçekten Çiğdem Hanım çok güzel bir şey söyledi.
Sanki çok kası var ya.
İnsanların eli ayağı tutuyorken, kendi işini kendi yaparken birine iş yaptırmak beni rahatsız ediyor.
Ama gene bu komik demeyeceğim. Neyse hadi bakalım.
Kendi işini kendi
Hayırlı hayırlı.
gerçekten Hatice'ye ihtiyacım olduğunda bir şey istediğinde Hatice gelirdi yardım ederdi.
Bunlar delimine yine çay koy.
Budur yani, olay budur.
Ben Nur Hanım da Reyhan Hanım da değil mi? Aynı şekilde düşündüğünüzü zannediyorum, öyle mi?
Ya aklımda tutamıyorum. Yine gelirken dedim.
Bizim aramızda hiç yani öyle bir muhabbet olmadı. Zaten kayınvalidem benden hizmet beklemez.
Hak diye var.
Çayı bile olsa kendi koyar.
Bilen.
Onu asla inkar edemem. Ama şöyle bir şey de vardı.
Enes amcayla kavga ettik.
Bizim adetlerimizde, geleneklerimizde vardı.
Zaten belli.
Gidersin senden yaşça büyük birisi var.
Bizim kavgalarımız çok basit.
Bu kayınvaliden olabilir, teyzen olabilir, komşun olabilir.
Belli zaten aralarda. Ufak şeylere göre kavga ediyoruz zaten.
Hani o otursun sen yapayım dersin. Çünkü o senden büyük bir saygınlığı var.
Yine kavga ettik. Bu seferki ama sonsuza kadar.
Sen yaparsın. Ben bunu asla hani kötü bir anlamda yorumlamıyorum ama benim orada o videoda takıldığım başka bir durum vardı.
O özür diler ama ben affeder miyim ben bilmem.
Neslihan kayınvalidesine diyor ki işte tuttuğun kim var, yarışmada beğendiğin kim var diyor. Ve kayınvalidesi Çiğdem teyzeye, Hüsniye teyzeye selam gönderiyor.
Boş şeyler yapıyoruz zaten.
Hüsniye Hanım'a, Çiğdem Hanım'a çok çok selam söyle kızım.
Neyse hadi.
Böyle bir şey neden yapıyor Reyhan teyzeye?
Bu yüzden sinirlenemiyorum.
Bir taş mı atmaya çalışıyor?
Ay gönderdi bana da.
Hayır, sinirini mi bozmaya çalışıyor anlamadım.
100.000 bir abone olayım kutlamasını yaparım da. Fazlayı nereden bulacağım?
Vermiyor. Gelinlerden çünkü Neslihan'ın rakibi söylemez.
Virüs var, virüs! Yedim virüs beni. Yedim.
Ama
Abi dışarı çıkacağım. Virüsün ağzına koyacağım.
veriyor.
Bir karış. Zaten şu elimle ölçüyorum.
Fatih Bey, ben gülüyorum. Gerçekten verilen cevapları.
Aralarda.
İyi gelin ne zaman böyle kötü oldu, zavallı oldu, acındırılmış, kullanılmış, yararlanmış.
Az kaldı az. Az kaldı. <laughs> Umarım pembeyle biter ya. Bin defa bindim bin defa.
Gelin olabilir, kızım da olabilir, gelin de olabilir. Şimdi bizde örf adet vardır.
Bağlamada anneannemden istiyorum.
Gelin geldi mi bize, kendi çayımızı kendimiz doldurmalıyız.
Hadi bağlamayı bilirim. Biliyorum ama şey oluyor.
Bir, adetimizdir. Gelen gelin de bunu bilir.
Ben de şey yapamıyorum.
Benim çayım bardağım bitti mi?
Bağlıyorum.
Mesela çay oradaysa o kalkıp o çaydanlıkla doldurur.
Kesiyorum da yanlış kesiyorum.
Biz içeriz.
İki tane oldu, çıkar.
Ama bizim bunun kayınvalidesi benden de daha hiperaktif.
Çık!
Daha çalışkan. Hani koltuğunun altına 10 tane karpuz toplarlar ya. Seni beni ikiye katlar, sıkar, suyumuzu çıkarır.
Bilmedim.
Öyle bir çalışkan kadın.
Enes'le barışırsak bir video gelecek Enes'le bana.
İhtiyacı da yok yani. Beklemez de. Ama bizim saygı çerçevemiz vardır, töremiz vardır.
Yani bizim ailemizde böyledir.
Böyle Fatih Bey değiştiremeyiz, oğullarımız da bunu değiştiremez.
Neyse, videodan sonra bir WhatsApp'tan özür dileriz.
Tabii.
Reyhan teyze,
Ona göre kız getirirler. Siz de olmayız, biz yapamayız.
yok yok, sizin
Belki onlarda da vardır, biz bulamıyorlar.
Suç ikimizde de değil.
ama Fatih Bey, sizin adet geline işlemiyor galiba.
Bizim kafalarımız gerizekalıca bir şey işte.
Biz Ezgi'yle o kadar konuştuk, hiç
O kadar var
Aralarda ağzım bozuluyor ya.
öyle video görmedik.
kesinlikle. Ben özelimi hiçbir zaman karıştırdım mı?
Niye bu kıza özel miydi temizlik?
Karıştırmak istemem.
Ha bu arada Enes izliyorsa Enes'e buradan bayağı bir özür dilerim ona göre.
Ama var ya, mecbur kalmadıkça ben özel resmimi bile, oğullarımın, kocamın resmini bile yayınlamam.
Ama o da özür dilesin, öyle olacak bu video.
Herkesin bir örf adeti vardır. Tabii ki benim gelinim bana geldiği zaman
Ama siz o kadar kınadınız
Gelinim
hayır bir saniye,
çayımı koyabilir, kahvemi koyabilir, getirir.
mutfakta, az kaldı az.
Bunu ben kendimden büyük insana da bu yaşta zaten
Gelinim mutfakta.
O zaman niye
yapıyorum.
Gelinim
ayıp mı?
Ayıp, bu ayıp değil.
mutfakta. Evet, bu şeyle biter.
Bakın benim gelinim bana geliyorsa ben ertesi gün niye evimi temizleteyim ki?
Bakayım son mu kaldı? Umarım son kalmaz. Evet, bu şeyle bitecek.
Kız kendi kalkmıştı.
İki tane gelir bu.
Öyle bir dünya yok. İzin vermediği sürece yapamaz.
Pembeyle bitecek.
Hayır kızım, ben dün temizledim.
Pembeden başladık, pembeyle biter bu. Belli.
Hoş geldin, sefa geldin. Yediririm, içiririm, sırtını sıvazlarım, gönderirim. Tek başına bir kız gitmiş. Ha, bir gece kalmış, ertesi gün evi silmiş. Ben zaten pazartesi beraber geldik.
Gelinim mutfakta.
Yorgunluktan da bayılmıştı kız.
Bir şarkı Enes'le yapabiliriz ama nasıl yapacağız işte.
Çiğdem teyze, Erzincan'la Erzurum birbirine yakın. Örf adetlerimiz birbirine çok benziyor.
Bilmiyorum.
Birincisi bu.
Enes'le bir deneriz.
Siz kullanıldığımı düşünüyorsunuz. Ben düşünmüyorum.
Bir kabul etsin de.
Şöyle ki yanlış düşünüyorsunuz.
O da özür dilesin neyse.
Ben kayınvalideme gidip kaldım. Kayınvalidem yok diye başkası da olabilirdi bu.
Barışmaya görüntülü arayıp yaparız.
Sabah kalktım, yatağımı, şeyimi topladım.
Heh. Anneannem.
Yapıyorsun?
İş anneannemde.
Kahvaltımı yaptım, ettim. Tabii ki de evi toplayıp kalkıp geleceğim.
Oldu mu lan bu karış? Bir karış.
Elim tutuyor, ayağım tutuyor.
Bir deneyeyim.
Benim kayınvalidem genç olabilir.
Bakacağım.
Ama ben de kayınvalidemden gencim.
Ama bak
Ya konuş.
Yerleri götürüyorsunuz.
Öyle bir şey yok.
Gelinim
Tamam.
Kayınvalidem
mutfakta.
Kullanıldı. Hayır, beni kullanmıyorlar ama.
diyor ki taşı sıksa suyunu çıkartır, ben kıyamam yaptım.
Evet.
Bak aradaki ayrım bu.
Kayınvalidem yapıyor da bana bunu.
Aradaki ince çizgi.
O zaman Çiğdem
Ben
Ama Çiğdem Hanım
teyze.
kıyamam yaptım diyor.
tamamen tercih.
Kıyamam yaptım.
Çiğdem teyze, benim kayınvalidem de benim evime gelip temizlik yaptığımda, ben işte olduğumda, benim kayınvalidem benim evimi temizlediğinde ben de onu mu kullanmış oluyorum?
Biz buradayken kaç defa temizledi.
Bak o apayrı bir şey. Sen ona gezmeye gidiyorsun, ertesi gün evine.
Hı.
O da bana gezmeye
Anneannem kesme.
Diyorsun ki Erzincanlıyız.
geliyor, kızına gezmeye geliyor. O da aynısını yapıyor ama.
Tamam.
Erzincanlıyız diyorsunuz. Benim de Erzincanlı çok yakın arkadaşım var.
Normal olur. Aralarda gidiyor.
Sizin köylerinizde nerede?
Bu arada şu an
Daha sonra gelini geldiği zaman gelinine
O yapmıyor mu
bu ne olur
ertesi gün evi
temizlik?
bilmem.
temizle.
O yapmıyor mu?
Mehmet Efe'de de denerim.
Hayır, adetleriniz aynı.
Ben kendimi
Aynı.
Mehmet Efe artık ama <laughs> neyse.
Bir dakika aslında tamam Nursel'cim anlatamıyorsun da derdini.
Başka çocuk yok.
Sen
Başka bebek
ama
işte.
yok ya.
Şimdi bak şimdi
dinletemiyorum ki
Hadi
buna ben söyledim bu
de.
bebek olarak ben varım.
tercihtir.
Pandak da var. Pandak oyuncak.
Bunu yapmak zorunda değil.
Değil.
Ama diyor ki ben memnunum, ben
Ben
Karamel tamam.
yaparım da
yapıyorum.
Tatlım.
ederim de diyor. Şimdi başka işi yokuşa götürüyorsunuz.
Yapsın.
Böyle burada konuşulunca yokuşa gidiyor.
Gelinim.
Herkes istediğini yapabilir. Hiç öyle bir kimsenin
Ben istemediğim
Lili.
mecburiyeti yok.
sürece olabilir mi ya?
Peki.
Lali.
Kıymet ve Çiğdem Hanım'dan şok iddialar. Bakalım kim doğruyu söylüyor?
Gelinim yalancı.
Ben elenmiştim. Yoktum, o bizim yerimize geldi. Beni çok sevdiğini söyledi. Takip gönderdi. İstek takibi ben kabul ettim. Ve mesajlar attı. Aa, çok sevindi Reyhan teyze beni kabul etti diye falan filan. Ama geldi. Reyhan teyze nasılsın? İyi misin? Canım benim bile demedi.
Çok saygılısın. Annen de seni çok güzel yetiştirmiş dedim.
Görmedim yani.
Hem kayınvalidene karşı hem bizlere karşı ses tonunu bile yükseltmiyor.
Tadı kötü.
Ben hiç göremedim o
Denedim.
Şu iki gündür, bugün üçüncü günü hem bağırması,
samimiyeti ama. Hiç göremedim.
Bu arada anneannem de çok
stresi, siniri şöyle
Evet.
güzel şeyler yapar.
gardlarını almış gelmiş buraya.
Yiyin.
Evet.
Şöyle öncelikle Reyhan teyzeyi anlatmak istiyorum.
Neyse.
Reyhan teyze demiş ki beni takip etti.
Şimdi nereden kes?
Önce Reyhan teyze beni takip etti.
Bu arada biz şununla kesiyoruz.
Ben onu görünce hatta ben buradayken ilk geldiğimde demiştim. Reyhan teyze eğlenceli biri gibi gözüküyor.
Anneannem bununla kesiyor. Bağlıyor falan.
Ben onunla yarışmak isterdim demiştim.
Bağlamayı bilirim.
O beni takip edince ben ona mesaj attım.
Bileyim.
Bu olay böyle gerçekleşti. Gittikten sonra da mesajlaştık.
Gelinim.
Ben giderken Çiğdem teyze ağladı.
Bakın şurayı bir keseyim.
Ben hatta dedim İstanbul'a gelirsen ilk uğrayacağım insan sensin dedim.
Bakın göstereceğim. Ay unicornlarım.
Konuşuyoruz. O burada bir daha mesela gecenin bir yarısı beni arıyor.
Şunu iki cupruda yeneyi.
Burada bir derdi olduğunda falan.
Yapay yani.
İşte Kıymet şöyle oldu, şu yarışmacıyla şöyle tartıştım, bununla böyle
Bakın şurada. Evet.
Bunu kayınvaliden mi söyledi?
oldu. Evet, çok sinir oluyorum.
Seninle dertleşti yani.
Şuradan yapayım da.
Evet, burada bayılmıştı, hatırlıyor musun? Biz o mevzuyu da konuştuk. İşte insanlar benim üstüme çok geliyor yorumlarda.
Geç şuraya be. Bak.
Karşı taraftaki kişi hamile diye ne olur bana destek ol.
Ha böyle kesin.
Öyle bir şey benim kayınvalidem hayatta
Ama var ya bir yakalansın.
Her şeyin üzerine yemin edebilirim.
demez.
Adamı
Ne gibi destek
Çiğdem teyze de burada.
paramparça eder.
olacakmışsın sen? Sen ne gibi destek olacakmışsın?
Dur şu kedi dedim. O gerçekten iyi kesiyor.
Yorum yap benimle ilgili öyle bir şey yapmadı etmedi diye.
Saç keseyim. Dedim bakalım istemiyorum.
Yorumlarda bana destek. Ben asla yalan söylemem.
Aa, bunu çok merak ediyorum. Gerçekten eğer kayınvalidem de bunu böyle bir beklenti içerisine girdiyse kayınvalideme de yakıştıramadım yani.
Gelsin yüzleşelim. Tamam. Bak şimdi. Numaramı isteyen de oydu. Numaranı atar mısın dedi. Attım, aradı falan. O mu? Yok. O mu bana atmıştı? Ben yani bu Muhabbetini o açtı. İşte Kıymet ne yapıyorsun, nasılsın gibisinden. Hani hikayelerime bile cevap veriyordu. Sonra bir gün bir şey oldu. Burada mı bir olay oldu? Ben şey yapıyordum, numarayı bulamadım, kaydetmemişim. Hadi dedim ki eski mesajlarda varsa bak.
Bekliyoruz. Ben de beklerken biraz bir şeyler.
Ben kendi kendime konuşmuşum.
Ama şarkı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Ben bir şey söylüyorum. Çiğdem teyze mesaj atmış ama hani ardından gülücük atmış, sadece gülücüğü kalmış, mesaj yok.
Kapadığımı sanmayınız. Niye ben nasıl sürekli derim?
Mesela şey yapıyorum.
Niye Nisa?
Tamam mı?
Sen bunu niye bugün anlatıyorsun?
Şurayı da bağlayayım, hazırlayayım hazır.
Madem o kadar çıkışlı geldin ilk günden söyledin.
Ama bak
Gelinim mutfakta.
Şimdi ilk önce Reyhan Hanım'la olan bu takipleşme olayı verdi mi dedi.
Gelinim mutfakta seve seve izliyorum.
Sonra Çiğdem Hanım'la
Fatih Bey şöyle, Reyhan teyze beni takip etti.
Zaten. Beni alıştıran kim acaba?
Ondan sonra ben de takibini görünce ben ona mesaj attım.
Sevmem aslında.
Hayır, ben size mesaj attım. Ben attığım mesajı inkar ediyor muyum?
İzlemiyorum tabii. O kadarını da sanmayınız.
Reyhan teyze hayır.
Şu şuraya gelir mi?
Ben size attım bak.
Sanatçının
Bir saniye bir anlatayım.
Bağladım gerçekten, şöyle kaldı. Ah.
Ben mesaj attım. Hatta işte onunla yarışmak istediğimi sevdim işte.
Bağlı değil.
İnşallah bir gün denk geliriz diye bunları konuştum.
Evet.
Reyhan teyze sen bana mesaj attın, ben sana mesaj attım.
Annen, evet
Öyle konuştuk.
Yanımda geliyorum.
Annem için geçmiş olsun dedim.
annen geçmiş olsun, onun için
Evet evet. Bak ben sana yazdığım mesajı inkar ediyor muyum?
Ben de etmiyorum.
Sevdiğimi söyledim. Yarışmak istediğimi söyledim.
İlk önce Reyhan Hanım sizi
Fatih,
Evet, o hatta hala takip ediyor.
takip etti.
Ben takip etmiyorum. Fotoğraflarımı da beğenir. Yani öyle değil mi?
Aman ne güzelmiş bu takipleşme.
Yani ben neden takip ediyor olsam ne var ki bunda, takip ediyor olabilirim.
Fatih Bey. Fatih, evet olabilir. Ben de olabilirim.
Ben onu da edebilirim. Yani ben bunu asla inkar etmem ya da ben gidip birinin hikayesine bakabilirim, birinin resmine bakabilirim.
Niye inkar edeyim? Fatih Bey.
Bunu çok abartıyorlar burada.
Sen abartıyorsun diyorsun ki ben takip etmiyorum.
Fatih Bey. Biz abartmıyoruz. Daha çok abartıyoruz.
Madem takip etmemiştin neden çıktın o zaman Reyhan teyze?
Hayır, orada Reyhan bak şimdi Reyhan teyze orada diyor ki ay çok sevindim Reyhan teyze kabul ettiğine falan.
Şu an ben etmiyorum dedi.
Ben o derece hani
Evet.
Ve sonuç?
sevinecek kadar ne var? Yani sonuç ben onu takip etmedim. O beni takip etti, ben üzerine mesaj attım. Bu konu böyle.
Ne mutlu sana.
Bu şekilde ben zaten takip de etmiyorum.
Peki o zaman bu Fatih Bey, ömrümde 2 hafta izlemişim.
Böyle duracağım en sonunda ya.
Gerçekten sonrası yok yani. Ben 6 ay o kadar yoğundum ki dışarıda izlemeye bile, seni tanımaya bile fırsat olmadı diyebilirim.
Neredesin? Kafayı mı buradan geçeyim? Kollar buradan, kafayı oradan.
Anlatamam. Asla ben kıymeti tanımam, etmem. Burada 2 hafta dışarıda izlemişim. Odur. Bir gün bir baktım takip geldi bana.
Bu yoldan ben de var değil.
Ben de kabul ettim yani. Ay bu havalara uçtum. Ay Reyhan ablacığım sizinle yarışmayı ne kadar çok istiyordum, bayılıyordum falan filan yani.
Anneanne bayağı bir şık yaptım muzoyu.
Ben de yazdım ki ay annen rahatsızlamış
Muzoyu ki.
Dede hadi giy çoraplarını.
galiba, çok rahatsızlamış, çekilmişsin. Çok
Efendim Mustafa.
Nereye mi gidiyoruz?
üzüldüm, geçmiş olsun. Bu kadar, başka bir şey bilmiyorum.
Tamam.
Sonra resimleri geldikçe beğendi yapardım.
Nisa hazırlan.
Bay bay unicornlarımı daha bağlamadım ama neyse bay.
Gerisini ne bilirim, ne anlarım, beceremem ki.
Hadi bakalım Nisa'cığım.
Bak.